Faciasında hayatını kaybeden işçilerin geride kalan ailelerine yardım yağıyor. Deniz Feneri Derneği de faciada 14 şehit veren İzmir'in Köseler Köyü'ne yardım eli uzattı.
İzmir'in Köseler Köyü Soma'da yaşanan faciada tam 14 şehit verdi. Hayatını kaybeden işçilerin acılı ailelerine yardım elini ise Deniz Feneri Derneği uzattı. Dernek gönüllüleri beraberinde getirdikleri yardım kolileriyle köyü ziyaret etti.
En acılı köylerden biri İzmir'in Köseler Köyü. Maden faciasında tam 19 şehit verdi. Deniz Feneri Derneği de o evleri unutmadı ve onlara gıda ve temizlik malzemesi yardımı yapıyor.
Daha 2 hafta falan olmadan önce ben söylediydim abime, gel benim orada çalış. Bizim orası daha iyi dedim. O dedi yıpranma payım vermezler dedi, tazminatım vermezler dedi. Ondan dolayı gelmemişti.
Babası şey derdi, kızım çok para harcama okullarda derdi. Benim çalıştığım iş çok zordu. Bir görseniz benim çalıştığım yer siz yemezsiniz bizim parayı derdi.
Hı hı.
Hep işte öyle hayaller.
Facianın ardından gerek maddi gerek manevi desteğe ihtiyaç duyan ailelerle tek tek ilgilenildi.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Babası kaldı. Kötü kötü duydu.
Hı hı.
Biz bakacak kimse ama öyle oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Diyecek şey bulamıyorum.
Seviyor muydun onu?
Seviyordum. Arkadaşlar bir de.
Öyle mi? Oturup konuşuyor muydunuz, sohbet ediyor muydunuz?
Eğleniyorduk, oynuyorduk.
Evlere yardım malzemeleri, çocuklara ise oyuncak dağıtıldı.
Bize bu hediyeleri getiren herkese teşekkürler. Çok mutlu.
Bir afet bölgesine, Balkanlara dönüyoruz. Bosna Hersek ve